Bu sefer sende. Bende mi? Ya bırakın diye yalvarır ya da pusuda bekleyip ceza kestiğimizi söylerler. Fazla sert çıkayım deme sakın. Ama otoriteni de koru tabii. Nazik ama profesyonel ol. Anladın mı? Tamam anladım. Bayım hız sınırını aştınız. Ehliyetinizi görebilir miyim lütfen? Neredesin, yaklaştın mı? Birazdan oradayım. <laughs> Bu herif resmen manyağın teki. Şimdi de taksiye bindi. Yerini sana söyleyeceğim, sen de acele et. Tamam, anlaşıldı. Cezanız 60 bin. Onun vaktinde öde... Çok çabuk bitti. Her şeyi doğru yaptın mı? Evet. Tutanağı alıp gitti. Hiçbir şey de demedi.